5 gün boyunca şimdilik
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Agar.io'ya devam ediyoruz.
Daha ekliyoruz. Yine
4. bölüm olacak bu herhalde.
olduğu gibi sıcak 15'ten bir hafta sonunda düşüyor.
Evet, hadi bakalım.
Pazartesi salı tekrar artıyor. Biz de tekrar karşınızda olacağız önümüzdeki saatlerde. Hoşçakalın.
Bana yemezler koçum. Önceden yiyordunuz he, şimdi ne oldu? Abi büyüksün, abi büyüksün. Ha. Var ya, bu fırlatırsa çok mantıksız bir hamle olur. Onlara vallahi adam depar attı. Yedi vallahi. Yok abi, adam iyi taktik yaptı. O niye, o niye? Beni boş versen. O niye dedik? Kendimizi de yedirtecektik. Yedi de zaten. Ya abi ben neden dağılıyorum? Bir yerden sonra dağılıyorum ben. Video birinci ya da ikinci videoydu. Ben bir yerden sonra dağıldım. Çok saçma oldu. Arda. Dur, birini bulduk. Derken öldük. Agar.io'nun son bölümü olabilir. Olmayabilir. Bitirebilirim, bitirmeyebilirim. Sizin isteğinize bağlı. Arkadaşlar. Anam anam anam. Ya beni hep örümcekler yiyor ya. Yani örümcek skin karakteri olan adamlar. Vallahi ben burada otlanırım hep. Abi hayır hayır. Artu kafa. Artu kafa beni yer. Nasıl bir sözcük ya? Allah'ım neyse. Ya kesin gene dağılacağım ben ya. Kesin %100. Aha. Aha. Lan sinek kaç. Oha. Nasıl yendi yedi lan beni? Abi. Dur ben bir karakterlere bakayım.
Ambulanstaki canın hayata tutunmasını zorlaştırıyor. Trafikte bir tek seni aşamıyoruz. Yaşama yol ver.
Ih.
Mükemmel bir ürün. Davlumbaz ve ocaktan oluşan Siemens Ankastre Şimdi yeni yıl özel indirimle
Bu paralar nasıl artıyor? Bir de şöyle artıyor arkadaşlar. Herhalde sanırım, bilmiyorum pek iyi. Şöyle.
Ev almayı mı düşünüyorsunuz? O zaman bir basketbol potası hayal edin.
Nasıl mı?
Standart basketbol potasının yüksekliği
Şöyle. Hani siz ana karakterleri ya bunları yersek bir şey değişmiyor.
standart değil.
Bunun paran aynı kalıyor.
Prens Adaları manzarasına karşı ferah ve zarafetiyle Royal Garden Standart
Herhalde sanırım. Onun şu gerçek karakterler. Bunlar değil. Şu an yediklerim. Aha. Bak da kalanı fırsat bulalım, yiyelim.
Royal Garden.
Gel bakalım gel. Gel gel. Bu arada hızlı büyüdük ya. Vallahi hızlı büyüdük. Minikler dolu ortalık. Miniklerle dolu. Vallahi bunları yersem müthiş olur derken yedik bir tane. Abi ilk kez bu kadar yedim. Neyse arkadaşlar. Sağlık olsun. Abi reklam çıktı. Ah! Neyse. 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 Her bölümde söylediğim gibi birkaç tane daha duyuru yapacağım. Eğer önceki videoyu seyrettiyseniz bu duyuruları geçebilirsiniz.
Metal kutu alüminyumdan yapılmış. Zaten alüminyum doğada bulunmayan bir malzeme.
Yani videonun kalan kısmına geçebilirsiniz.
Enerjiyle elde ediliyor. Bunun için de çok enerji harcıyoruz.
Tatil felaket bölümü gelecek.
O yüzden alüminyum kutunun geri dönüşüme gönderilmesi çok önemli.
Haritayı ben yapmaya başladım.
Şu anda biz 24 temalı parktayız. Buraya yiyecek içecek sokulması kesinlikle yasak.
Harita çok güzel değil. Belki olmayacak.
Bu alüminyum kutuyu geri dönüşüm kutusunun önüne koyacağım.
Ama
Bakalım kim bunu geri dönüşüme gönderecek?
yedim bir tane. Çok güzel. Oo, çok güzel arkadaşlar. 44. oldum. Hayır, fırlatma. Fırlatsa bile ben yerim ki onu zaten. Var ya şu an televizyondan gelen şarkı telif hakkından beni bitirir. Vallahi. Ah, sıkıştım. Ah. Hayır. Hayır. Aha dünya. Hayır. Mrs. No. Hayır no. Beni yeme. 42.
Okay. Thank you again.
Kaç. O kertenkele fırlat. Ya abi herkes çıkıyor ha. Aha. Dağıldı. Oo, muhteşem olduk. Muhteşem. 28. lig çok güzel. Çok güzel.
BRC seyirci kalmadı.
Şunu yersem çok güzel olur.
Yeşil Doğa'da bu hafta 2015'ten
Aa, sıkıştırdı. Sıkıştı. Abi parçalandım. Böyle bir şey yoktur.
İsanoğlu yaşadıkları doğayı korumaya çalışan, hikayeleri ve mücadeleleriyle hepimize örnek olan insanları öne taşıyor ve İnsanoğlu'yla 2015 yılına damgasını vuran insanlar Cumartesi 21.15'te Yeşil Ova'da.
Abi. Arkadaşlar gördünüz mü? Bir kere havaya giriyorum, onda da bitirdik ya, bitirildik.
Hiç kimsenin giremediği bu Maraş'ın geleceği
Ama yine büyüyebiliyoruz.
görüşmeleri
Ne yapalım arkadaşlar? Bir kere de tattık yani ilk 28'de.
bu hafta hikayesini getirmek istiyorum. Hem Kuzey hem Güney Kıbrıs'ta konuştum.
Güzel. Yani ben rekorumu kırdım. Tabi her çoğu kişi birinciliği.
Barış Masası özel yayınıyla 5N1K. Pazar günü
Aha birini yediler oldu. Evet, bitirildi onlar. Aha. Vallahi. Bir tanesini yesem fırlatırdım hepsini. Yerlerdim. Aha. Gel babana, gel babana. Aha sıkıştın. Bitti. Ne saçmalıyorum ben ya. <laughs>
Alışveriş faizi ödemek istemeyen
Neyse. Hemen ye.
Yeni yıl yeni ev diyorsun.
Gidin yürüyün gidin abi ya. Bu yarasalar takmış bana ya. Yarasının yanından geç. Hayır. Kaç. Çok dolulaştı. Hah. Şunların arasından geç. Hayır. Ah, sıkıştım. Hayır. Ah. Abi böyle. <laughs> Her neyse arkadaşlar, bu video bayağı uzun oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.